Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bu, bugün sizlerle beraber Mehmet Han, Muhammed Salih ve ben aynı videoyu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar saklambaç oynayacağız.
Bir dakika ben başlatamadım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Abim.
Arkadaşlar ben de video çekiyorum şu anda.
Arkadaşlar abimi başlatamamış. Abim baş.
Arkadaşlar
Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Ahmet. Şu anda kardeşim Ahmet.
Arkadaşlar bugün karışık olacak. Ne olacağını anlamıyoruz.
Bir kardeşim.
Hadi.
Kanka karışık olacak değil mi?
Ben hazırım. Kim ebe ilk önce gönüllü ebe var mı?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Ben, ben.
Sen de de merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ay, kardeşim gönüllü ebeymiş.
Gönüllü.
elliye kadar sayacağız.
Hadi bakın.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar şu anda koşuyoruz. Hadi bakalım. Nereye saklan?
Dışarı çıkın.
Kanka dışarıya mı?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şu an şuradan dışarı. Kanka yol yapılıyor ha. O yüzden dikkatli olun. Arkadaşlar çıkıyoruz. Kanka dur. Ah. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani şu anda görünmüyor. Kanka çök. Çök. Arkadaşlar kanala abone. Beğeni atmayı unutmayın. Ne yapıyor? Kanka eğil. Arkadaşlar yol büyütme var. Arkadaşlar şu anda parkın önünden geçiyoruz. Var mı kanka?
Orada. Orada. Ay.
Bitmemiş mi?
Gitmemiş. Gitti ama.
Sayması bitmemiş. Bakayım ben.
Gitti ama. Dur Ahmet. Dur Ahmet.
Ay, ya ebe olacağız ya gene.
Dört,
Hadi bakalım.
Ahmet Ebe.
Ebeledik arkadaş.
Hay.
bir, iki, üç, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sağım solum sobe saklanma yeri. Arkadaşlar nefesim tükendi. Arkadaşlar biz şu an iki dakika şey otuz saniyede falan bulmuş. Oradan bir şey mi? Şimdi bunlar arkadaşlar kesin buradan atladı. Buradan atlamış olabilirler. Ya da şeyden ses geldi. Aha, gördüm. Yatın.
Arkadaşlar yine söyledik.
Arkadaşlar ne sobe. Arkadaşlar Mehmet Han sobeledi.
Abi bak. Ben sobeledim arkadaşlar.
Kankası elliye kadar sayana kadar elliye saydım. Nefesim nefes nefese kaldı.
Bir, bir. Azıcık da benim olayım ya.
Ebe olmak istedi arkadaşlar. Şu anda biz arkadaşlar onu kandıracağız. Şuraya gideceğiz. Oraya git kanka. Kandıralım onu bu sefer. Arkadaşlar bu sefer, bu sefer kandıracağız. İnşallah. Bekliyoruz bakalım. Buldu bak ya. Gene olacağız. <laughs> Olacağız ne oldu? Olacağız. Mehmet Han'la konuşalım bakalım. Mehmet Han'la konuşacağız. Arkadaşlar Mehmet Han'a haber vereyim. Buradan o şuradan gelip direkt ebelesin. Yoksa olmayacak. Nerede? Ben de onu arıyorum şu anda. Bilmiyorum onun nerede olduğunu diyecektim geldi.
Ya ben videoyu kapatmıştım. En baştan başlayak mı?
Yok ya gel. Öbür videoda başlarız hadi. Bir.
Ahmet.
Hadi.
O zaman ben
Eve çıkıp geliyorum ben.
Tuvalete gireceksin değil mi? Arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Başka videolar da olacak. Görüşürüz. Bay bay.